Durun, işim bitmedi. Ucundan alayım mı Briar?
Humpty Dumpty. Aa, geçmişte olanları düşünecek olursak bu biraz tehlikeli olabilir.
Şuna bak, jet motorum var. Ben yenilmezim.
Merhaba Cedar. Bu Holly'nin yaptığı çaylı keklerden biri değil mi?
Hayır, ben bir şey yemiyorum.
Evet yiyorsun. Hatta şu anda çiğniyorsun. <gasps> Az önce yalan söyledin.
Hı? Hayır, söylemedim.
Derek, ah, seni bulduğumuza çok sevindim. Kitabın sonunda insanlara saldıran çok vahşi bir ejderha var. Onu yakalamalısın.
Oh, aman tanrım. Uyarı için sağ ol. Bana ihtiyacınız olursa ortalık sakinleşene kadar burada olacağım.
Pekala, yeter artık.
Oh tanrım, şuraya bakın. Kötü kalpli Raven ve şişko Holly gelmiş. <laughs>
Yarışma sırasında hile yaptığını biliyorum.
Yapmış olabilirim. Ne olmuş yani? Benim yerime size inanacaklarını mı sanıyorsunuz yoksa?
Bu sen değilsin Apple.
Gidiyorum. Aklıma çok kötü bir fikir geldi kızlar.
Aa, beni bekle.
Doğru söylüyor. Kimse bize inanmayacaktır.
Ben size inanıyorum.
Cerise.
Her kelimesini duydum. Ve inanın tuhaf davrananlar sadece onlar değil. Bir şeyler herkesin tamamen farklı davranmasına neden oluyor.
Ve bunun sebebini bir an önce öğrensek çok iyi olurdu.